İfrat ve tefrit inançta kimleri bekler? Mukallitleri bekler. İnandığı dinin akidesini akletmeye yanaşmamış. Doğrusunu yanlışından oturup düşünmeye hiç vakit bile ayırmamış. Böyle bir şeye gerek görmüyor. Benim dinim zaten hak diyor. Batıl örneklerinden ne açılardan farklı, neden batıl batıldır, seninki neden hak gibi soruları hiç hazzetmemiş, duymak bile istememiş. Buna dair herhangi bir fikri de yok işin doğrusu. Öğrenmediğinden, bilmediğinden. Neyse o diyor, amenna. O kadar kolay diyor. Siz o kadar ilim niye yapıyorsunuz ki diyor. Zor mu o kadar iman etmek? Böyle de mütebessim mütebessim tırnak içinde çok zekice bir şey söylüyormuş gibi yapıyor. Ben diyor inandım dedim, geçti gitti diyor. Çok rahat iman etmiş, çok güzel pozisyon almış. Eğer dilde olup bitenle olsaydı çok kolay olurdu. Ama kalbe indirmek gerek. Kalbe indirmek için de bilmek ve öğrenmek ve kalbin mutmain oluncaya dek sorup soruşturmak gerek. Bunu Allah Azze ve Celle emrediyor. Kalbe inmemiş, sadece amenna diyerek katılmış kimselerin imanlarını Cenab-ı Hak refüze etti, reddetti. قَالَتِ الْاَعْرَابُ آمَنَّا. Arabiler geldiler, amenna dediler. Cenab-ı Hak da onlara ta arşın üzerinden bu imanlarını ayet ile gerisin geri reddetti. Kul lem tu'minu. Onlara de ki siz iman etmediniz. Niye? وَلَمَّا يَدْخُلِ الْاِيمَانُ فِي قُلُوبِكُمْ. İman sizin henüz kalplerinize girmedi. Nitekim bu kalabalıklar, Arabiler, Resulullah'ın son zamanına doğru böyle hızlı hızlı iman ettiler. Geldiler amenna, geldiler amenna. Allah Azze ve Celle'nin siz aslında iman etmediniz sözü nasıl gerçek olup ortaya çıktı? Resulullah vefat etti. Hepsi bu kez de vazgeçtik dediler. Hepsi irtidat ettiler. Mekke, Medine hariç, Mekke'de neredeyse irtidat ediyordu. Mekke, Medine hariç yarımadanın yüzde sekseni doksanı irtidat ettiler. Kendiler hani küfre mi döndüler, putperestliğe mi? Yok, yeni peygamberler icat ettiler. İslam'dan çıktılar. Önce zekat falan dediler. Baktılar Hazreti Ebubekir kabul etmiyor. İyi o zaman dediler, tamamen çıkıyoruz. Kendi peygamberlerini icat ettiler, onlara tabi oldular.
İman henüz kalbe girmemiş olanların im, taklit üzere imanları konjüktüreldir. Konjüktür değişirse birdenbire renk verir. Bugün renk veren de büyük ihtimalle konjüktürün değişmesiyle dünkü var olan küfrün sadece dışa vurumundan ibarettir. Yoksa dün yoktu bugün var oluyor diye bir şey yok. Resulullah zamanında bile iman edenlerin bu kadar geniş coğrafyada, yani yüzde sekseni doksanı Resulullah'ın sırf vefat etmesiyle irtidat ediyorlarsa, demek ki iman kalbe girmeyince o dudaktaki olan hali de bir yere kadar. Allah Azze ve Celle daha Resulullah'ın hayatında bile bunların hızlıca dinden çıkanlarını Resulullah'ın nasıl hüzne boğduğunu ifade etti. لَا يَحْزُنْكَ الَّذ۪ينَ يُسَارِعُونَ فِي الْكُفْرِ. Hızlıca bu küfre geri dönenler seni üzmesin. Bunlar kimler? مِنَ الَّذ۪ينَ قَالُوا آمَنَّا بِأَفْوَاهِهِمْ وَلَمْ تُؤْمِنْ قُلُوبُهُمْ. Bunlar amenna'yı sadece ağızlarıyla söylemişler. Kalplerine indirmemişler. Öyle ben söyledim bitti gittiyle olsaydı işte bizim bu Arabi beyefendiler öyleler. Dolayısıyla öğrenmek gerek. Akledip kalbe indirmek, bilmek gerek. İmanın başı ilimdir. فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللّٰهِ. Yoksa ortamın yolcusu olursun ve ortamda da ne varsa onun peşine düşersin. Bu ifrat olur, tefrit olur. Senin için çok fazla fark etmez. Çünkü fark edecek olsaydı sen ölçüyü öğrenirdin. Ölçüyü akledip gerçeğe kavuşurdun ve onun peşine düşerdin. Onun peşine düşmediğine göre sen ya ifratın yolcususun ya da tefritin ve ikisi de senin nazarında bir. Çünkü sen sadece hayatında ortama dair çıkarlarını gözetiyorsun. İfrat oluyormuş, tefrit oluyormuş çok da umurunda değil. Dolayısıyla hakkı ve hakkın arayışı içerisinde olmayanları sağlı sollu veya ilerili gerili ifratın ve tefritin inanç örnekleri, kimi hurafeler olarak, kimi batıl inançlar olarak bekler ve onlar kitleler halinde bunun yolcusudurlar. Konjüktürel ortam siyasi olarak belli bir ifratı yahut tefriti yahut bir din anlayışını gerektiriyorsa hepsi aynı renge bürünebilir. Kalkarsa da tamamen başkalaşabilirler. Halbuki hakkın arayışı içerisinde olanlar gerçeğin merakı ve gerçeği öğrenmenin ardına düşmüş kimselerdir. Onlar ölçüyü bilmek isterler. O yüzden inanç sistematiğindeki Cenab-ı Hakk'ın bütün peygamberlere indirdiği temel ölçü Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi kaimen bil kıst. La ilahe illa huve. Allah Azze ve Celle şehadet etti. Melekleri şehadet ettiler. İlim verilen kimseler de öğrenerek onlar da bu gerçeğe tanık oldular ki ölçüye dayalı olarak kaimen bil kıst, Allah'tan gayrı bir ilah yoktur. Cenab-ı Hak'tan gayrı bir ilahın önünü açan, Allah'a ait onun uluhiyetinin parçası olan, onun uluhiyete, uluhiyetine özgü hususları şu ya da bu şekilde kullarıyla paylaştıran her türlü yaklaşım, o kulları haddi aşırırken Allah Azze ve Celle'nin hakkını da azaltmış olur. Bu yanıyla ifrat, diğer yanıyla tefrit olur. İnanç konularındaki ifrat ve tefrit bu çerçeve üzeredir. Allah Azze ve Celle "Ya ehlel kitabi la taglu fi dinikum ve la tekulu alallahi illa'l hak." Ey ehli kitap, dininize yeni yeni şeyler katmayın ve Allah hakkında da haktan gayrısını konuşmayın dedi. Ayet-i kerimede her iki örnekte var. Hem inanç boyutundaki ifrat ve tefrit, hem pratikler, uygulamalar boyutundaki ifrat ve tefrit. Cenab-ı Hak her ikisini de yapmayın diyor. Dini indiren Allah Azze ve Celle, ölçüsü ve çerçevesi Allah Azze ve Celle'ye dayanır ve o olduğu şekliyle karşılık bulmalıdır. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın dini mükemmeldir. Dolayısıyla girişten beri konuştuğumuz hudut aslında en doğrusu, en iyisi ve en güzeli olan yerdir. İnanç açısından da öyle, uygulamalar açısından da öyle. yirmi üç senelik süre tamamlandığında Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'e indirdiği ayette "El-yevme ekmeltu lekum dinakum." Bugün ben size dininizi ikmal ettim. İkmal, kemalden gelir. Bir şeyin öylesine tamamlanması değil, kamil kılınmasıdır. Yani mükemmel hale getirilmesi demektir. O doruk noktadır. Oraya kadar yükseldikçe hep iyileşir ama doruğu gördü mü artık kamil olduysa daha giderseniz inişe geçer, azalır bu kez, kötüleşir. Dolayısıyla onun ilerisi de kötüdür, gerisi de kötüdür. İyiliğin doruğundaki mükemmel nokta.
Yani ben bunu bazen resme benzetiyorum. Bir resim eğer mükemmel hale geldiyse vurulacak daha fazla fırça darbesi onu kötüleştirir. Çünkü o artık mükemmel olmuş. Mükemmel kavramının e, manası burada. Bu kavram bunu gerektiriyor. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin dini bu açıdan bakıldığında ilaveye de müsait değil, bozulur. Eksiltmeye de müsait değil, bozulur.